Arkadaşlar, değerli delegelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. kurultayını ilk gününü gerçekleştiriyoruz. Genel Başkanın Siyasi Partiler Kanunu'na göre seçilebilmesi için birinci turda salt çoğunluğu alması gerekir. 1366 delegenin, kayıtlı delegenin Sayın Özgür Özel 682 oyu almıştır. Kemal Kılıçdaroğlu ise, değerli delegelerimiz, değerli delegelerimiz, değerli delegelerimiz, değerli delegelerimiz lütfen. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ise 664 oy almıştır. Buna göre değerli delegelerimiz, buna göre arkadaşlar seçim ikinci tura kalmıştır. İkinci tur oylama saat şu an kaç? 12'ye çeyrek kala başlayacak. Saat 01'de bitecektir. Şu an delegelerimiz lütfen oy kullanma alanına gitsinler. Şu an seçim ikinci tura kalmıştır.